Konya Bilim Merkezi 2014 yılında açılışı gerçekleştirilmiştir. Cumhurbaşkanı tarafından açılışı gerçekleştirilen merkeze şu ana kadar 10 yılda 3,5 milyonun üzerinde ziyaretçi ağırlanmıştır. Bu yarı yıl tatilinde 53 bin ziyaretçi ağırladık. Hem okul dönemi çocukları 4-18 yaş arası hem yetişkin bireyler merkezimizi ziyaret etmiş bulunmakta. Yarı yıl tatiline özel Brixon sergisi açılışı ile birlikte özel etkinlikler yapıyoruz. Deniz temasıyla yaptığımız etkinliklerde tüm yaş grubu ziyaretçilerimize hem eğlenceli hem öğretici etkinlikler yer almaktadır.
Etkinlikler çok güzeldi. Çocuklarımızla beraber geldik. Pazar günü değerlendirelim istedik. Yani sosyal medya üzerinden görüyorduk zaten. Beklentimizin çok çok üzerinde bir organizasyonla karşılaştık. Özellikle Lego bizim için bitiriciydi. Yaklaşık 3-4 saattir oradayız.